Burhanettin Özüpek 15. mektuba binaen Hazreti İsa Aleyhisselam'ın daha yeryüzüne inmediğini sizden öğrendim. <coughs> Hazreti Mehdi Aleyhisselam hayatta mıdır? Kendisi büyük Mehdi olduğunu biliyor mudur? Şu anda haberdar mıdır? <clears throat> Onu da müteaddit defalar söyledim. Onda da kaynağım Risale-i Nur'dur. Kendisi kendini bilmiyor Hazreti Mehdi. Hazreti Mehdi radıyallahu anh kendisinin Mehdi olduğunu bilmiyor. Ta sonunda hüccetler ikame olacak. İşte şu Efendimiz şunu emretmiş, bak o oldu. Bunu da emretmiş, bu da oldu. Hatta yine kendisi söylemeyecek. Rüknü Yemani ile Hacerül Esved arasında o arada İslam uleması bunu sıkıştıracaklar. Sen kabul etmiyorsun ama bak bütün hüccetler böyle. Orada evet diyecek o adam benim. Sualiniz varsa sorun, suallerinizi halledeyim diyecek. Ta en sonunda, ölümüne yakın. Belki de o son şeyden sonra ölecek İsa Aleyhisselam gibi. Hulasa o zat kendini bilmiyor. Bundan şu çıkıyor. Ben Mehdi'yim diyenin hiç başın ağrımaz. Yemin et de ki sen Mehdi değilsin. Çünkü o Mehdi değil. Kim ben Mehdi'yim diyorsa o adam Mehdi değildir. Ölçü bu. İş kolaya bindi değil mi şimdi? İş kolay.
Efendim burada kolaya binecek hiçbir durum yok ki. Yani devlet başkanlığına sünnet-i seniye kıyafetinden bizzat çıktığı zaman ya da 9. Şuayı 10. sözden daha parlak yazdığı zaman ya da diğer o yazılacak şeyleri yazdığı zaman herkes onun Mehdi olduğunu bilmeyecek mi zaten?
Bilmiyorum. Tabii sen biliyorsun, zannediyorsun herkes bilir. <laughs> Bilmiyorum. Mustafa Yılmaz. Yani Hazreti Mehdi bence kimseye şeyim yok. Bu benim kanaatimdir. Eldeki delillere göre konuşuyorum. Hazreti Mehdi radıyallahu anh hayattadır. Ama kendisinin Mehdi olduğunu bilmiyor. Kim ben Mehdi'yim diyorsa gerek Türkiye'de gerek dünyada o adam yalancıdır.